Tonguç Akademi'den herkese merhaba arkadaşlar. Okulların açılmasına kısa bir süre kaldı. Bugün sizinle 7. sınıf fen bilimlerinde neler var hep birlikte bakmış olacağız. Şimdi genel bir tablo olarak bakacak olursak 7. sınıfta toplam 7 tane ünitemiz var. Birinci ünitemizde güneş sistemi ve ötesini, daha sonrasında ikinci üniteye geçtiğimizde hücre ve bölünmeleri, mitoz ve mayoz bölünmeyi birlikte öğrenmiş olacağız. Daha sonrasında üçüncü üniteye geçtiğimde kuvvet ve enerjiyi, kütle, kuvvet, enerji bunların hepsini birlikte öğrendikten sonra hızlı bir şekilde dördüncü üniteye geçeceğiz. Daha sonrasında saf madde ve karışımları dördüncü ünitede öğrendikten sonra hızlı bir şekilde beşinci üniteye geçeceğiz. Peki beşinci ünitede ne var arkadaşlar? Beşinci ünitede ışığın maddeyle etkileşimi var. Yani ışığı tuttuğumda ışığın soğurulması, yansıması gibi durumlar. Burada aynalara bakacağız. Daha sonrasında ışığın kırıldığı merceklere bakacağız ve ardından hiç vakit kaybetmeden 6. üniteyle devam edeceğiz. Peki 7. sınıfın 6. ünitesinde ne var? Burada da canlılarda üreme, büyüme ve gelişme ünitemiz var. Bunun içerisinde insanda üreme, büyüme ve gelişmemiz. Tabii ki insandan başka olan canlılar da var. Bunlar da bitki ve hayvan gibi canlılarda üreme, büyüme ve gelişmeyi birlikte öğrenmiş olacağız. Daha sonrasında 7. ve son olan ünitemizde elektrik devrelerinde ampullerin bağlanma şekillerini öğrendikten sonra sizi artık 7. sınıf değil, 7. sınıfı tamamlamış ve mükemmel şekilde hazır olan 8. sınıfa geçecek konuma getirmiş olacağız. Hiç vakit kaybetmeden 1. ünitemize bakmış olalım. 1. ünitemizde arkadaşlar güneş sistemi içerisinde bulunan bizim çok güzel bir dünyamız var.
Açılın, başarı rotası oluşturuluyor. 0'dan 7'ye sayısal ve sözel konu anlatımlı soru bankası kitaplarını sana en yakın Tonguç Kırtasiyesi'nden alabilirsin.
Biz dünyadan dışarıya çıkarak uzay araştırmalarına bakacağız. Ve uzay araştırmalarında kullanılan teknolojilere baktığımızda mükemmel bilgiler öğreneceğiz. Daha sonrasında ise uzayda ortaya çıkan çevre kirliliğini görmüş olacağız. Çevre kirliliği tabii ki sadece dünya üzerinde ve dünya etrafında değil, aynı zamanda uzayda da çevre kirliliğine sebep oluyoruz insanlar olarak ne yazık ki. Ve teleskop denilen cihazın ne işe yaradığını, nasıl bulunduğunu, nasıl ortaya çıktığını yine 7. sınıfın ilk ünitesinde birlikte öğrenmiş olacağız. Daha sonrasında güneş sisteminden biraz daha dışarıya çıkmış olacağız ve gök cisimlerini öğrenmiş olacağız. Gök cisimlerine baktığımda bulutsu ve yıldızları ve baktığımda galaksileri hep birlikte öğrendikten sonra birinci ünitemizi tamamlamış olacağız. Daha sonrasında hızlı bir şekilde ikinci ünitede hücre ve bölünmelere geçmiş olacağız. Burada da baktığımda hücrenin içerisinde meydana gelen, burada baktığımda mitoz ve mayoz bölünmeyi görmek isteyeceğim ve burada Açtığımda gördüğünüz gibi kromozom, DNA ve gen gibi yapıların ve bunu oluşturan nükleotit gibi yapıların tamamını ikinci ünitemiz olan hücre ve bölünmeler kısmında burada hücrenin altında öğrenmiş olacağız. Ve geçmişten günümüze kadar hücre nasıl incelendi ve neler bulundu, bilgiler nasıl değişti bunu öğreneceğiz. Sonrasında ise hücreden alarak canlının en küçük canlılık özellik taşıyan yapı taşından, yani hücreden alarak doku, sistem ve organizmaya kadar bütün hepsini sırayla mükemmel bir şekilde 7. sınıfın ikinci ünitesinde birlikte öğrenmiş olacağız. Sonra mitoz bölünmeye geçeceğiz. Mitoz bölünmeyi oluşturan evreleri ve bunun önemini birlikte öğrenmiş olacağız. Mitoz bölünmeyi bitirdikten sonra mayoz bölünmeye geçeceğiz. Ve mayoz bölünmeye baktığımda mayoz bölünmenin ne işe yaradığını, yani önemini birlikte öğrenmiş olacağız. Daha sonrasında mayoz bölünmede tıpkı mitoz gibi nasıl evrelerden oluştuğunu öğrendikten sonra mitoz ile mayoz arasındaki farkları öğrenmiş olacağız. Çünkü en fazla karşımıza çıkacak olan bunların birbirinden farkıdır. Daha sonrasında 3. üniteye geçeceğiz ve 3. üniteye geçtiğimde ise burada arkadaşlar kütle ağırlık kavramlarını ve burada kuvvet, iş, enerji bunlar nedir ve daha sonrasında ise enerji dönüşümlerini bu ünite içerisinde birlikte öğrenmiş olacağız. Kütle ve ağırlık aynı şey değil, farklı şeydir. Bunu göreceğiz. Kütlenin nasıl ölçüldüğünü, ağırlığın nasıl ölçüldüğünü, daha sonrasında ise kuvvet uygulanarak nasıl iş yapıldığını, iş yapabilmeye yeteneği olan enerjinin ne olduğunu ve en sonunda ise enerji dönüşümlerini birlikte öğrenmiş olacağız. Örneğin bu arabanın içerisinde bulunan yaya ben sıkıştırarak burada esneklik potansiyel enerjisi kattığım zaman bıraktığımda bunun harekete yani kinetik enerjiye dönüştüğünü ve başka dönüşümlerde yine enerji dönüşümleri bölümü içerisinde 3. ünitemizde birlikte öğrenmiş olacağız. Daha sonra hiç vakit kaybetmeden 4. üniteyle devam etmiş olacağız. Burada da baktığımda saf maddeler ve karışımları birlikte öğrenmiş olacağız. Burada maddenin tanecikli yapısını ve atomun yapısını öğrendikten sonra burada hızlı bir şekilde saf maddeler, çok önemli saf maddelerimiz var. Bunlar kimdir? Element ve bileşiklerdir. Element ve bileşiklerin özelliklerini birlikte öğreneceğiz ve element ve bileşikleri çok güzel şekilde anladıktan sonra karışımlar ve bunların ayrılmasına, buraya baktığımda çerez gibi yapıların birbirinden ayrılmış olduğu konuya ilerlemiş olacağız. Daha sonrasında ise atık ve geri dönüşüm bölümü var. Atık ve geri dönüşümü bitirdikten sonra saf madde ve karışımlar ünitesini bitirip hızlı bir şekilde 5. üniteye, neye? Tabii ki ışığın madde ile etkileşimi ünitesine geçeceğiz. Burada da uygulamış olduğumuz ışığı baktığımızda burada çok güzel bir tonguç fenerimiz var.
Bundan çıkan ışığın nasıl ilerlediğini ve bunların sonucunda rengin nasıl oluştuğunu ve güneş enerjisini bu ışığın soğurulması, aynalarla birlikte ışığın kırılması, mercekler gibi çok güzel konuları baktığımızda rengarenk renk çarkımız, aynalarımız, düz ayna, tümsek ayna, çukur ayna ve ince kenarlı mercekler, kalın kenarlı mercekler gibi çok güzel konuları yine 5. ünitede ışığın maddeyle etkileşimi ünitesi altında birlikte işlemiş olacağız. Sonrasında 6. ünitede ne var? 6. üniteye geçtiğim zaman canlılarda üreme, büyüme ve gelişme ünitem var. Üreme nedir arkadaşlar? Bir canlının kendine benzer yeni bireyler ortaya getirmesidir. Bunun 6. ünite içerisinde tanımını öğreneceğiz. Ve burada baktığımda sperm ve yumurtanın birleşmesiyle insanda ortaya çıkan üreme, büyüme ve gelişmenin bütün yapı ve organlarını birlikte öğrenmiş olacağız. Daha sonrasında ise tabii ki sadece insanda değil, burada gördüğümüz gibi hayvanlarda da bitkilerde de yine üremenin, büyüme ve gelişmenin nasıl olduğunu, at veya baktığımda farklı canlılarda yine nasıl olduğunu yine bu ünitenin içerisinde birlikte öğrenmiş olacağız. Ve 6. üniteyi bitirdikten sonra hızlı bir şekilde son ünitem olan 7. üniteye geçiyorum. 7. ünitede neyi öğreneceğiz arkadaşlar? Burada elektrik devrelerini öğreneceğiz. Ve elektrik devrelerinin baktığımda ampullerin bağlanma şekillerini, seri bağlanma, paralel bağlanma nedir? Bunları göreceğiz. Ampuller yan yana bağlandığında nasıl olur? Aralarında kabloyla farklı farklı bağlandığında nasıl olur? Bunun etkisi parlaklığında nasıl değişir? Bunların hepsini 7. ünitede birlikte hızlı bir şekilde öğrenmiş olacağız. Daha sonrasında akım nedir? Gerilim nedir? Bu kavramları birlikte 7. ünitede tekrar etmiş olacağız. Bu şekilde 7. üniteyle birlikte 7. sınıf fenin sonuna gelmiş olacağız ve artık sen 8. sınıf olacaksın ve LGS'ye hazırlanacaksın. Ancak bu süreçte senden kullanmanı istediğimiz çok güzel kaynağımız var. Nedir bu? 0'dan 7'ye sayısal konu anlatımlı soru bankamız. Yeni nesil beceri temelli sorulardan oluşan harika bir soru bankamız. Biz konuları anlattıkça sen içeride bulunan bilgeçlerle bilgilerini bir tekrar hatırlamış olacaksın. Burada anahtar kelimelerle güzel bir hatırlatmadan sonra hemen yan tarafta bulunan süzgece geçeceksin. Ve süzgeçte ne yapacaksın? Testi çözdükten sonra anlayıp anlamadığını görmüş olacaksın. Ve bu şekilde biz her konuyu anlattığımızda sen buradan aynı şekilde testini çözdükten sonra çok güzel bir şekilde konuyu tamamlamış olacaksın. Bir diğer kaynağımız da var. O da nedir? Burada baktığımızda Dinamo Soru Bankası'dır. Dinamo Soru Bankası da deminki kaynağımızı yine paralel şekilde ilerleyecek ve anlatmış olduğumuz konuyu eğer sen bu soru bankasından aynı şekilde çözersen ve bir şekilde devam edersen çok güzel şekilde 7. sınıfı birlikte tamamlamış oluruz. Peki sen bu kaynakları nereden alacaksın? Sen bu kaynakları tabii ki sana en yakın olan Tonguç Kırtasiye'den alacaksın. En yakın Tonguç Kırtasiye'nin nerede olduğunu bilmiyorsan aşağıda bulunan linke tıklayarak onun nerede olduğunu öğrenebilirsin.
En yakın Tonguç'tan bunları almayı unutma ve birlikte kocaman bir seneyi aslında göz açıp kapatıncaya kadar çok hızlı geçtiğini fark edeceksin. Ve 7. sınıf bittiğinde 8. sınıfa bomba gibi hazır olmak için bizimle birlikte konuları çok güzel dinleyip akabinde bu sorularda çözmen gerekir. Ödüllü sorunun cevabını yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. 7. sınıfı göz açıp kapatıncaya kadar hızlı bir şekilde çok güzel şekilde bitireceğimizden emin olun. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.